İkiz Aynası'ndan herkese merhabalar. DFSK Amiral Gemisi E5 modeliyle Türkiye pazarına giriş yaptı. DSUV segmentinde olan bu model plug-in hibrit olması nedeniyle 1150 kilometreye kadar bir menzili bulunuyor. Türkiye testi sırasında bu otomobili 1200 kilometreye kadar menzili olduğunu yetkililer bizlerle paylaştı. Elektrikli bataryasıyla ise 87 kilometrelik bir menzile sahip. Bu otomobilin 0-100 hızlanması 7.4 saniye ve aynı zamanda da 4x2 önden çekişli bir model. Dışarıdan baktığımızda dikkat çeken bir diğer özellik de ön tarafta bir E logosunun yer alması. Bu modellerde gelecek bir özellik olduğu belirtildi. Bu otomobilde dikkat çeken kadın gözünden birçok özellik var. Gelin birlikte inceleyelim. DSUV segmentindeki bu otomobilin dışarıdan heybetli bir görüntüsü var. Bu heybetli görüntüsünün içeride de 7 koltuğu bulunuyor. 7 koltuktan ön yolcu koltuğu dahil 6 koltuğun katlanabilme özelliği var. Bu katlanabilir özellik sayesinde bu otomobilde iç hacmini daha da genişletebiliyorsunuz. İçerisinde de çok fazla konfora yer verilmiş. Bizim dikkatimizi çeken detaylardan biri ise otomobilin sürücü koltuğu ve yolcu koltuğunda hem ısıtma hem de soğutma özelliklerinin bulunması. Ön kokpit alanında kullanılan malzeme ahşap görüntüsü kaliteli bir görüntü sağlıyor. İçeride de konfor üst düzey bir seviyeye çıkartılmış. 7 inç sürücü gösterge paneli ve aynı zamanda da 12.2 inçlik multimedya ekranı bulunuyor. Orta konsolda manuel tuşlarla birlikte ayarları gerçekleştirebileceğiniz yerler var. Manuel tuşların hemen altına dokunduğunuzda açabildiğiniz ve temassız olarak telefonunuzu şarj edebileceğiniz alan yer alıyor. Aynı zamanda Type-C bölümü de var. 3 ayrı sürüş modu bulunan bu modelde Eco, Normal ve Sport modlara tuş yardımıyla da geçebilirsiniz. Devam ettiğimizde burada 2 adet bardaklık yer alıyor ve düğme yardımıyla açabildiğinizde soğutmalı bir torpido bölümü bizleri karşılıyor. Otomatik bagaj kapağı bulunan bu modelde 6 koltuğu birden yatırdığınız zaman 1432 litreye kadar bir bagaj hacmi genişliyor. İkiz Aynası'nı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.